2005 yapımı olan Sigara İçtiğiniz İçin Teşekkürler filmini yorumlayacağız. Başrolünü Aaron Eckhart'ın oynadığı Nick karakteri karşımıza çıkıyor. Nick'in işi sigaraları savunmak. Sigarayı nasıl savunursunuz diye soracak olursanız Nick bunu gayet başarılı bir şekilde ilerletiyor, yapıyor bu işi. Toplum manipülasyonu Nick'in elinde adeta bir oyuncak. İstediği gibi istediği fikri karşı tarafa nakşedebiliyor, etki altına alabiliyor karşı tarafı ve zaten bundan da çok büyük paralar kazanıyor. Zaten tütün firmaları uçuk paralar kazanıyor. Yani Nick'i bir yerden bir yere götürmek için jetler, arabalar, oteller ayarlanıyor ve Nick'in ahlaki değeri aşırı esnek. Yani bir sigarayı savunabilmek için ahlaki değerinin <laughs> yerlerde olması lazım. Filmin başında zaten bir televizyon programında görüyoruz. Ellen'ın şovları gibi bir program oluşturmuşlar. Burada da bir tane kanserli çocuk var. Kanserli çocuğumuzun yanında da sigara karşıtları olarak Akciğer Vakfı'nı görüyoruz. Kanser Vakfı'nı görüyoruz. 3 tane eleman görüyoruz. Karşı tarafta da Nick var. Zaten filmin başında aynen şu havayı veriyor bize. Buradan Nick nasıl çıkacak? Öyle bir çıkıyor ki Nick, sigara karşıtları kanserli çocuğu kullanarak bu çocuğu siz kanser ettiğinize getiriyorlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu nasıl savunabilirsiniz diye Nick'in üzerine giderken Nick öyle bir viraj alıyor. Öyle akıllıca konuşarak herkesi, oradaki konukları, seyircileri, herkesi etkisi altına alıyor. Bunu peki nasıl yapıyor? Tütün firmaları diyor bir çocuğun ölmesini istemezler diyor. Yani beni mazur görün ama müşteri kaybetmek istemeyiz gibi ilginç bir açıklamayla geliyor. Başta ufak bir tepki çekiyor ve sonrasında diyor ki biz zaten gençlerin diyor sigara içmemesi için diyor 50 milyon dolarlık kampanya başlatacağız diyor. Tabii bunun patronları matronları haberi yok ama Nick artık öyle bir usta biri olmuş ki o anda insanları bir anda kendi tarafına çekmesi lazım. Bir cümlesiyle de ciddi anlamda kendi tarafına çekiyor. Yani toplum manipülasyonunu o kadar iyi biliyor ki yeteneklerini de kullanarak insanları kendi tarafına çekiyor.
Ya zaten sistemin açıklarını bularak ilerliyor bu akıllıcı hamlelerinde. Bir sahnede çocuğunun okuluna gidiyor. Babanızın işine, annenizin işine gibi Amerika'da düzenlenen etkinliklerinden biri. Çocuklardan birisi diyor, annem benim sigara içmesi sağlık için zararlı olduğunu söylüyor diyor. Nick ise diyor hani annen doktor mu? Hani yetkili biri mi diyor. Yok diyor. Ya size mesela çikolatanın da zararlı olduklarını söylüyorlar diyor. Siz peki çikolatayı yemeyi bırakır mısınız diyor. Çocuklar da hayır diyor.
Aynen, neredeyse o sahnede sigara satacak çocuklara. <laughs>
Öğretmen panikleşiyor falan filan, bir yandan toparlıyor ortamı. Her zaman bunun gibi açıklar buluyor. Bunun gibi fast food satanlar, sağlıksız ama aslında insanların kötü olarak görmedikleri, sigara gibi karşılarına almadıkları kısımlarda hemen açıklarını bulup onlara da bakın siz de aslında kötü bir şey satıyorsunuz ama hani benim kadar tepki toplamıyorsunuz, benim suçum ne ki? Ya getirip aslında sigara içittirmeye, sigaraya yöneltmeye başlıyor. Bayağı zeki bir karakter, bayağı ağzı laf yapan kurnaz birisi.
İşportacı diyebileceğimiz bir karakter. Yani işportacı karakteri dendiğinde ne denir? Elinde ne mal varsa bir anda öyle bir algı oluşturabilir ki o elindeki malı satar. Bunun elinde de sigara kötü değil malı var. Ve sigara kötü değil malını öyle bir satıyor ki, öyle bir pohpohluyor ki neredeyse insanlar yok ya o kadar da kötü bir şey değilmiş gibi bir algı oluşturmasına yardımcı oluyor. Oluşturdukları karakter analizleri muazzamdı. Mesela üçlü bir masa var. Üçlü masada bir tarafta silahlanmayı savunan bir kişilik, diğer tarafta alkolü savunan bir kişilik ve Nick. Üçü gayet iyi arkadaşlar <laughs> haliyle ve sürekli aynı restoranda oturarak sohbet ediyorlar. Sohbetler arası da gayet başarılı. O sahnede resmen şunu ima etmişler. Üç şeytan bir araya gelmiş ve iş hakkında, gelecekleri hakkında analiz yaparak konuşuyorlar. Sohbet ediyorlar bildiğimiz tatlı yiyerek bu işlerin olup olmayacağının sohbetini yapıyorlar.
Filmde veriler geçiyor. Hani şundan şu kadar ölüm, bundan bu kadar ölüm gibi, bu bu kadar oluyor gibi hep bir sayısal bir veri kullanıyorlar.
Tabii kendi aralarında bunu atışıyorlar.
Mesela aralarında en çok insan öldüren sigara. Silahın mesela günde 30'muş, alkolün ise biraz fazla ama sigaranın binlerce.
Günlük binlerce. Yani aya vurduğunda yani 30 binler, 50 binler duruma göre değişiyor. Ve bunun savunuculuğunu yapıyor Nick. Nick işini o kadar çok seviyor ki ailesine zaman harcayamamış. Yani aslında insanların çok fazla nefret ettiği ama bir yandan da veriler kullanarak, akıllı manevralar yaparak insanları yanına çekiyor. Ama aynı zamanda da nefret ediliyor. Eşiyle ayrılmış ve çocuğu var. Çocuğunu da başlıyor bu sefer işinde yanına götürmeye. Burada benim aldığım hissiyat şu şekilde. Kendi çocuğuna içirmek istemezsin ama başkasının çocuğuna içiriyorsun. Çünkü bazı yerlere uçakla seyahat ettiğinde şöyle bir şey söylüyor Nick. Benim gibi iş yapanlar diyor veya tütün firmaları diyor özel jetlerle uçarlar bir yerden bir yere giderken diyor. Ve havadayken ezilmiş kaz ciğeri yerler ve şampanyalarını yudumlarlar diyor. Ama ben halkın içinde gitmeyi çok seviyorum diyor. Bir gence sigara içmeye ikna edersem benim gidiş dönüş biletimi karşılamış olur. Mantık doğru, bir yandan da çok ürkütücü. Yani onu bağımlı <laughs> yaparsa eğer onun masraflarını karşılayacağını çok acı bir şekilde ve mizahi bir şekilde izleyiciye çok güzel nakşediyor.
En büyük düşmanı ise Vermont'un senatörü. Adam sigaradan nefret ediyor ve sigaranın kullanılmaması için, sigaranın engellenmemesi için her şeyi yapıyor. Ama Nick tabii de boş durmuyor ve her zaman da çok akıllıca cevaplarını veriyor. Senatör ise her zaman kaybediyor. Hatta senatörle tartıştığı bir yayında Nick ölüm tehdidi alıyor bir tane aramada.
Evet, telefonla bağlanılıyor yayına. Seni diyor yakın bir zamanda öldüreceğiz.
Ve birkaç zaman sonra da Nick'i kaçırıyorlar. Vücudun her yerine nikotin bandı yapıştırıyorlar. Nick ölümden dönüyordu neredeyse. Hatta sigara yüzünden ölümden dönmüş.
<laughs> Tabi ironik bir mesaj var orada. Çok güzel.
Nick de bunu tabii ki de çok güzel bir şekilde kullanıyor. Senatör kalıyor, bunu bile kullandı mı?
Senatör ama orada zaten ufaktan farkına varıyordu. Öldüremediler adamı diyordu. Bunu kullanacak. Nasıl öldüremezler? Ve gerçekten de kullandı.
Kullandı ama yaptığı en kötü hatalardan birisi ise bir gazeteciyle yakınlaşıp bütün sırları deşifre etmesiydi. Gazeteci tabii bunu çok güzel kullandı. Nick hatta işinden ayrılması falan gerekti. Nick'in yaptığı en büyük hata buydu aslında. Neredeyse ölümden dönerken bile sigarayı savunurken böyle bir ufacık bir hata da işinden oluyor. Senatörün aslında kazandığı tek nokta burasıydı.
Ve o yapmıyor bunu. Gazeteci yapıyor. Yine bir şey yapmadı ama en azından bir gol attı diyebiliriz. Tam bir kazandı diyemiyoruz aslında.
Çok da trajikomik bir şekilde aslında senatörün savunduğu ahlaki olarak doğru bir konu. Sigara kullanılmaması. Filmde zaten ahlak o kadar esnek bir şekilde ki bize para kazandırıyorsa hiçbir sıkıntısı yok. Sigara para kazandırıyor ve ben bu paramı alacağım. Kullanan kullanır zaten. Hatta ahlak açısından o kadar geniş ki bir durumda sigaranın paketinde görsel mi yoksa yazı mı olacağı ile ilgili bir tartışma oluyor. Orada da Nick'e soruyorlar hani çocuğun ya kullansa doğru mu diye. Hatta Nick öyle bir şekilde diyor ki 18 yaşında kullanmak isterse ilk sigarasını ben alacağım diyor.
Evet, burada ne kadar esnek olabileceğini görüyoruz. Ama içine oturuyor orada. Artık sonlara doğru geliyor. İçine oturuyor. Ben diyor bunu nasıl devam ettireceğim artık? Ahlaki değerleri çünkü gerçekten yerlerin en alt tabakasında çocuğuna kadar geldi konu ve kullandırtırım dedi. Tamam, işini çok severek yapıyor ve işini gerçekten iyi yapıyor. Problem yok bu konuda. Ama öyle bir noktaya geliyor ki kendi içerisinde bu durumu sorguluyor artık.
O da sigaranın zaten ölümcül olduğunu biliyor. Bunun bir sorun yok. Bunu hepimiz biliyoruz. O da biliyor. Ama orada mesela içtirtmem deseydi bitti. Bütün dedikleri şu ana kadar ne dediyse hepsi yalanlamış olacak.
Yani kanserli çocuk karşısındayken bile ilk sahnelerde hiç umurunda olmadan gerekeni söyledi. Halkı kendi tarafına çekti ve oradan çıktı gitti. Ama iş çocuğuna döndüğünde ve artık o da sigaranın evet zararlı olduğunu fark ediyor. Aslında şöyle de ince bir nokta var. Sigaranın zararlı olduğunu düşünmüyordu hiçbir zaman. Yani bunu ahmak olduğu için değil aslında. İşini o kadar severek ciddiye alıyor ki ilk başta kandıracağı kişi kendisi oluyor. Kendisini kandırıyor başında ve bu şekilde kitleleri kandırıyor. Manipülasyonu, halk manipülasyonu, yani insan mühendisliğini burada dizerek ilerliyor. Başta kendini kandırıyor. Ama şu sahneden sonra zaten ufaktan ince bir detay karşımıza çıkmaya başlıyor. Nick'in kaçırıldığı sahnede nikotin bandıyla yapıştırıldığında, hastaneden çıktığında, taburcu olduğunda yine o üç melek bir araya geliyor. Üçü yine yemek yerken Nick şöyle bir cümle söylüyor. Galiba sigaranın zararlı olduğunu yavaş yavaş anlamaya başlıyorum diyor. Cahilliğinden dolayı sigaranın kötü veya iyi olup olmadığını tartıp biçme noktası yoktu. Zaten sigaranın kötü olduğunu biliyordu ama öyle bir kandırmış ki kendini, başta kendini kandırarak zaten böyle bir işe soyunabiliyor. Sonrasında zaten ifade vermeye gittiğinde, yani sigaranın üzerinde kuru kafa sigara resmi olsun mu olmasın mı, yazılı mı olsun tartışmasında Nick yine artık son savunmasını yaptığında orada da senatörün aslında en büyük Amerika'nın sorunu kolesterol olduğunu söylüyor. Sigara o kadar da kötü değil diyor. Yine ustaca hamleler yaparak yine kazanıyor. Orada da kazanıyor ama çıkışında artık bir sorgulama gereksinimi duyuyor. İç çatışma görüyoruz orada. İç çatışmanın ardından basın açıklamasında zaten noktayı koyuyor artık.
Nick'in de zaten basın açıklamasında iç çatışmasını görüyoruz. Ve diyor ki ben artık bu işi bırakıyorum. İşten çekiliyor.
Patronu şok oluyor zaten orada. Nasıl yani diye. <laughs>
Hala diğer arkadaşlarıyla o üç melekle görüşmeye devam ederken üyelerinin arttığını görüyoruz.
Evet, bu üyelerin içerisinde ayrı bir masa görüyoruz. 3 üye daha eklenmiş ama ayrı masadalar. Bunlar kim? Sağlık alanında, fast food alanında ve nükleer alanında. İnsanlar üzerinde oluşturulan yapı, manipülasyon ve kitlesel ölümler hiçbir zaman bitmeyeceğinin çok güzel bir mesajı. Yani sadece sigara, silah, alkol değil. Bunun nükleeri var, sağlığı var, fast food'u var. Fast food ne kadar aslında hafif gördüğümüz bir şey. Arada bir konuşuluyor. Fast food'un ne kadar zararlı, ne kadar sıkıntılı bir şey olduğu. Ama 3 gün konuşuluyor, 5 gün yeniliyor. 3 gün konuşuluyor, 8 gün yeniliyor. Sadece 3 gün konuşuluyor. Başka konuşulduğu nokta yok. Ayda yılda bir konuşuluyor ve geçiliyor. Ve ben şuna inanıyorum ki bunu konuşmalarının sebebi bu fast food firmaları belki de bunları pohpohluyor. Araya bir salın, halk arasında konuşulsun, biz yine işimize devam edelim. Zaten bu fast food çılgınlığı Amerika'dan çıkmadır. Sonrasında dünyaya yayıldı. Dünya üzerinde de en fazla obezite Amerika kıtasında var. Kıtadan bahsediyoruz artık. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne de geçti. Amerika kıtası obeziteyle savaş halinde. Güney Amerika birazcık daha tamam bu konudan birazcık sıyrılmış olabilir. Ama merkezi konumunda Amerika Birleşik Devletleri'nde ağır bir obezite noktası var. Yani nükleer kadar tehlikeli bir nokta diyebiliriz. Çocuk 18 yaşında, ya yazık, 180 kilo, 210 kilo, 300 kiloya doğru yaklaşmış. Hani bırakın hayatını yaşamasını, affedersiniz lavaboya bile çok zor bir şekilde gidebiliyor. Yani bu büyük bir tehlike. Ve bunun savunucuları da var aynı zamanda. Çok ilginç değil mi? Şimdi sigaranın savunuculuğu nasıl olur diye soru soruyorsak eğer, fast food'un peki savunuculuğu nasıl oluyor diye de bir soru gelmesi lazım. Çünkü o masada 6 kişinin arasında en masum fast food gibi gözüküyor. Ama sigara kadar da zararlı. Çok garip. Evet, nükleer silahlanma veya bireysel silahlanma, bunlar da çok büyük ciddi tehditler. Bir anda işte Hiroşima gibi bir felaketle çalkalanabilir. Ama fast food da gizli silahlardan biri.
Hatta diğerlerine göre daha sinsi. Diğerlerinin biz hani kötü olduğunu biliyoruz. Savunulmasının da kötü olduğunu biliyoruz ama fast food o kadar kötü görünmüyor. Daha masum gözüküyor ama sinsi bir şekilde diğerleri kadar kendini belli ediyor. Nick'e gelecek olursak işini bıraktı ama işini çok seviyordu. Bu sözcülük ve konuşma işini çok sevdiği için yeni katılan üyelere de bunu nasıl işleyeceğini, ne yapabilirler gibisinden eğitim vermeye devam ediyor. Hatta gazeteciyle olan sahnede Nick'e neden bu işi yaptığını sorduğunda Nick benim yeteneğim konuşmak diyor. Ki öyle de Nick'in tek yaptığı şey konuşmak. Bunu akıllı bir şekilde savunmak. Bu işte becerisi ve sevgisi olduğu için ise ne kadar sigara savunuculuğunu bıraksa da eğitim vermeyi bırakmıyor.
Peki kimlere eğitim veriyor? Telefon firmalarına. <laughs> Son bir ara sahne görüyoruz sonlara doğru. Telefon firmasından 3 tane yetkiliye yine veri kullanarak şunu söylüyor. Telefonun beyne hasar verdiği ile ilgili bir veri yok. Bunu kullanabilirsiniz diyor. Ve filmimizin sonlarına doğru geldiğimizde işten çekildiği için Tütün Birliği kapatılıyor. Ama diğer firmalar yine devam ediyor bir şekilde yollarına. Ama Tütün Birliği tamamen kapatılmış oluyor. Ve Nick artık ahlaki değerleri yine esnek ama bu sefer sadece <laughs> sigara yok. Bu şekilde bağlamışlar.
Güzel anekdotlarla, aslında verilen çok güzel mesajlarla ve komediyi de harmanlayarak gerçekten izleyicinin seyir zevkini sunuyor. Sofrasına gerçekten çok güzel dizilmiş. Zaten oyunculara hiç yorum yapma gereksinimi duymadık. Hollywood'un usta oyuncuları ve gerçekten işleri muazzam yapmışlar. Her karakter ayrı ayrı analiz yapılabilir. Ben tek bir hata görmedim. Hani hala sigara içmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz sorusunu sordurtuyor film. Yani sigara içmeye devam mı yoksa hiç başlamayan için kesinlikle başlamam ben denilecek bir film kıvamına getirtiyor. Sorguluyorsun çünkü. Bir bakıyorsun tütün firmaları çılgınlar gibi para kazanmışlar. Bir tarafta bakıyorsun çocuk kanser. Kanser olmuş.
Bize de bu soruyu sordurarak filmi bitiriyor. Aslında etkisi de böyle oluyor. Film etkisi bize böyle.
Şimdilik kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.